Nebin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Apple CarPlay'de Yandex ekleme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte video içeriğimize başlayalım. App Store açıyorsunuz. Buradan Yandex Navigasyon bulup indirin. Ardından bunu CarPlay'de görüntüleyebilirsiniz. Dediğimiz gibi Yandex Navigasyonu eklemek ve bundan faydalanmak istiyorsanız Apple CarPlay'de özellikle biliyorsunuz gelişmiş ne diyelim kendinizde Yandex'te özellikler bulunmakta. Ve burada işte genellikle App Store'da bulunmakta. Yani Apple CarPlay'in resmi uygulama mağazası ve buradan Yandex Navigasyonu kolaylıkla bulabileceğinizi ve onu kullanıma hazır hale getirip ekleyebileceğinizi söyleyebiliriz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.